Siz yanımdasınız. İyiyim şimdi. Benim derdim de çarem de sizsiniz.
Cihangir'le alakadar olmuşsun. Şifalı ellerini acılarını dindirmişsin. O da sana hayli düşkünmüş.
Ben de öyle. Küçük şehzademize hasret kaldım. Ne yazık ki sultanımız görmeme müsaade etmiyorlar.
Yarın evlatlarımla birlikte av köşküne gideceğiz. Cihangir de gelecek. Sen de orada bizimle birlikte olacaksın.
Geldiğimden bir dışarı çıkmamıştım. Hem küçük şehzademizi de göreceğim.
Hünkârım.
Mihrimah,
Bahçede olduğunu söylediler. Eğer rahatsız ettiysem
benim ayım güneşim gelmiş, ne rahatsızlığı.
Sultanım.
epeydir sizi görmüyorum. Seferden döndünüz yine göremiyorum. Bana hiç vakit ayırmıyorsunuz.
Sana ayıracak her daim vaktim var. Yarın hep birlikte av köşküne gideceğiz. Bir müddet de orada kalacağız.
Validem bunu duyunca çok sevinecek.
Nigar'a itibar etme, ona güvenemeyiz.
Size hizmet ettiğini zannediyordum.
O yalnızca kendine hizmet ediyor.
Neden İbrahim Paşa'nın sarayına gitti bugün?
Nasıl gitmiş?
Kiraz Han'ın onu çıkardığını gördüm.
Ha. Belli ki Hatice Sultan'a malumat vermeye gitti. Aklınca her iki tarafı da idare ediyor.
Arzu ederseniz icabına bakalım.
Haremde yeri yok zaten. Yakında evlenip gidecek. Gitmeden de ona bir düğün hediyem olacak elbet.
Diğer meseleyle ilgili bir emriniz var mı? Firuze Hatun.
Mustafa abim nasıl? Bir haber var mı?
Sağ salim vardılar.
Mehmet Manisa'ya gideceğini söyledi.
Doğru. Torunum doğar doğmaz gideceğiz ziyaretine.
Sultanım, siz de hünkârımıza eşlik edersiniz. Zira Manisa'yı çok merak ettiğinizi söylemiştiniz. Tabii siz müsaade ederseniz hünkârım.
Daha vakit var. O gün gelince konuşuruz.
Hünkârım, sultanım.
İbrahim, bir şey mi oldu? Bugün beklemiyordum seni.
Hünkârım, sizi ve kıymetli ailenizi bu akşam sarayımızda ağırlamak isteriz. Biraz Hatice Sultanımız teşriflerinizi bekliyorlar.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Nasıl? Niye öyle söylediniz?
Manisa'yı merak ediyormuşum. Aklınca bana bunu bildiğini hatırlatıyorsun.
Hayır, ben sizin için.
Bırak bu iyilik meleği oyunlarını Firuze. Hakiki yüzünü gördük.
Hünkârımıza aşık olmak mı? Onu kaybetmemek için susmak mı? Beni en iyi sizin anlamanız lazım. Zira siz de Taşlıcalı.
Kes sesini. Eğer bundan birine bahsedecek olursan seni mahvederim. Anladın mı?
Size söz veriyorum sultanım. Ne olursa olsun sırlarınız benimle mezara gidecek.
Hünkârım, bizi kırmayıp geldiğiniz için minnettarım.
Senin gülen yüzünü görmek için dağları, denizleri aşarım Hatice'm.
Onca hadiseden sonra sizi tekrar birlikte görmek ne hoş. İnşallah maziyi unutup hep böyle saadet içinde yaşarsınız. Amin.
Amin.
O sizin evladınızdı. Canınızdan, kalbinizden bir parçaydı. Ama ne yazık ki şimdi evladınızın katiliyle birliktesiniz.
Yarın av köşküne gidiyoruz babamla.
Hünkârım. Sen de geliyorsun aslan parçası. Evlatlarımla biraz vakit geçirmek istiyorum.
Size bir hayli hasret kaldılar. Hürrem, sen gitmiyor musun?
Validem de gelecek. Epeydir bütün aile bir arada olamadık. Öyle değil mi?
Hünkârım, müsaade ederseniz sultanımıza bir hediye takdim etmek istiyorum. Ey yüzünün ışığıyla dünyayı aydınlatan sultanım. Nihayet gam keder yağmuru dindi. Yokluğunuzda karanlığa düşen ruhumun tek sığınağıdır kalbiniz.
Haberi aldım ya, dünyalar benim oldu sanki.
Aslında hiç umudum yoktu Gülfem. Fakat o gün söylediklerin öyle canımı yaktı ki kendime geldim.
Niyetim de buydu zaten.
Hadi hünkârımızı bekletmeyelim.
Sultanım, sizi tebrik etmeye geldim. Güzel bir oyundu.
Ne oyunu?
İbrahim Paşa ile birlikte oynadığınız şu saadet oyununu diyorum.
Oyun yok Hürrem. Bundan böyle hiç kimse saadetimizi ve huzurumuzu bozamaz.
Sevgili kocanızın bir lafı vardı. Büyük lokma ye, büyük laf etme.
Eminim sana söylemiştir bunu. Zira büyük laf etmekte üstüne yok. Ne demiştin?
Hünkârımızın kalbi benim aşkımla mühürlüdür.
Aslında buna ben de inanıyordum. Ta ki Firuze Hatun gelene kadar.
Firuze bugün var, yarın yok. Onun gibi kıymetsiz biri için beni karşısına alanlar ya zalimdir ya akılsız.
Hiç kimse senden daha zalim olamaz Hürrem. Nice cariyenin kanına girdin.
Asıl zalimlik sultanım, günahsız bir sabinin canını almaktır. Ve siz bunu yaptınız. Nigar'ın çocuğunu öldürdünüz. Yüce Rabbim bu vicdan azabıyla lanetledi sizi. Artık iki cihanda size huzur yok. Yok.
Nereden geldi bu?
Hızır Reis Halep'e geldiği vakit takdim etmişti hünkârım. Tiziano Vecellio'nun bir resmi.
Tiziano mu?
İtalyan ressam.
Biliyorum paşam. Bence en az ustası Giovanni Bellini kadar iyi bir ressam.
Bu hatun kim peki? Karısı mı?
Değil sultanım. Giulia Gonzaga, kendisi bir düşes. Söylenenlere göre dünyanın en güzel hatunuymuş.
Bu muymuş dünyanın en güzel hatunu? Validem Hürrem Sultan'ın yanında esamesi bile okunmaz. Öyle değil mi?
Öyle.
Şehzadem arzu ederseniz resmi size hediye edebilirim.
Çok sevinirim paşam. Hünkârım.
O kadar çok istiyorsan senindir. Lakin kaideleri biliyorsun, sarayda asılmasına müsaade etmem.
Bence de asma kardeşim. Sonra hatunlar hadise çıkarmasın kim bu diye.
Hürrem artık çıkalım.
Nasıl arzu edersiniz?
Hünkârım, gidiyor musunuz?
Hatice'm, bu gece beni ziyadesiyle memnun ettiniz. Sizi hep böyle mesut görmek isterim.
Merak etmeyin.
Nazlı uzun kalabiliriz, ona göre hazırlığını yap.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım.
Sümbül birazdan hazır olacağım. Sen şehzadelerimle alakadar ol.
Sultanım.
Hünkârımız yalnızca Şehzade Cihangir'in hazırlanmasını buyurmuşlar.
Ne demek bu? Beni istemiyor mu? Mehmet, Mihrimah.
İkisi de gidecekler sultanım, bir de
Evet, bir de
Firuze Hatun gidecekmiş sultan.
Sultanım, tacınızı getirdim.
Ebu Suud Efendi'nin yanına gittim. Fikrini almak istediğim bazı hususlar vardı. Sohbet ettik.
Devlet meseleleriyle alakalı mı hünkârım?
Kanunlarımızı gözden geçirmesini istedim. Vaka değişmesinin, yenilenmesinin vakti gelmişti. Kendisi de böyle düşünüyor. Teferruatlı bir çalışma yapıp malumat verecek.
Âlâ. Benim de bu husustaki fikirlerim malumunuz. Ben de değişmesinden yanayım. Vaka bir adım atacaksak eğer bu ileriye doğru olmalı, geriye doğru değil. Sizin de her daim söylediğiniz gibi kanuni kadim mühimdir. Geçmişin nizamının tıkandığı yerde istikbalin nizamını kurmak için yenilenmelidir.
Kuşku mu var?
Ebu Suud Efendi bir hayli akıllı ve tecrübeli bir kadı. Elbette onun fikirleri alınmalı. Fakat kendisi örfi hukuktan ziyade şer'i hukuku benimsemiş bir zat. Malumunuz devleti aliye bu iki hukukun esas kaideleri üzerine inşa edilmiştir. Bu hassas dengeyi muhafaza etmek bir hayli mühim. Ki bu imparatorluğun kaderini dahi belirler zira.
Kaygılarını anlıyorum İbrahim. Lakin ben sadece Ebu Suud'un değil, alakalı herkesin fikirlerini alacağım. Neticesinde ortaya bu bahsettiğin dengeyi bozmayacak bir kanunname çıkacak. Ancak şer'i hukuk her şeyin üzerindedir. Bunu unutma. Gel.
Hünkârım, Mihrimah Sultan geldiler.
Söyle. Alın içeri. Mihrimah'ım.
Neyin var?
Beni babamla yalnız bırakın.
Şehzade Cihangir hazırlayın.
Hayır. Cihangir hiçbir yere gitmiyor. Ben neredeysem evladım da orada olacak.
Ama sultan.
Defol! Dışarı çıkın hepiniz. Çıkın.
Ne oldu Mihrimah? Söyle.
Sizinle av köşküne gelmek istemiyorum.
Neden gelmek istemiyorsun?
İşittiğime göre Firuze Hatun da sizinle geliyormuş.
Sakıncası mı var?
Yok tabii. Onunla dilediğiniz yere gidebilirsiniz. Fakat ben gelmem. Validem yoksa ben de yokum.
Sultanım, çok güzel olmuşsunuz.
Sen de gitmeyeceksin Mehmet.
Ben sadece bunun sebebini öğrenmek istiyorum. Ayrıca laflarına dikkat et. Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin.
Söylerim.
Söyleyemezsin.
Mehmet Mihrimah. Benim burada olduğumu unuttunuz galiba.
Bağışlayın validem.
Sizi bir daha böyle görmeyeceğim. Hiç kimse, ben dahil hiç kimse için karşı karşıya gelmeyeceksiniz. Anladınız mı beni? Ay parçam benim. Benim parlayan güneşim. Bir daha babana saygısızlık yaparsan kalbini kırarım.
İyi de validem.
Ne olursa olsun. Karşında sadece baban değil, hünkârın var. Bunu sakın aklından çıkarma. Şimdi git özür dile. Sana kıyamaz.
Hayır. Firuze'yi hayatımıza sokmasına izin vermeyeceğim.
Firuze ile ne alakası var? Neden kimse bana bir şey söylemiyor?
Gözdesiymiş yıllardır. Haberin yok mu?
Mihrimah!
Sultanım, müjdeler olsun. Hünkârımız Firuze Hatun'u av köşküne götürmekten vazgeçmiş.
Demek ki işe yaramış.
Şehzadem, hünkârımız yalnızca sizin gelmenizi istediler. Birlikte av köşküne gideceksiniz.
Sebebini söylediler mi?
Hayır. Fakat hünkârımıza giderken Mihrimah Sultanımızla karşılaştım. Zannediyorum o istemedi.
Hay Allah. Kesin Hürrem göndermiştir. Firuze, sakın Mihrimah'ı karşına alma. Zira hünkârımız onun tek bir gözyaşı için bütün dünyayı yerle bir eder.
Biliyorum.
O halde kalbini tekrar kazanmaya çalış.
Ben sultanımızı çok seviyorum. Elbet bir gün beni anlayacaktır.
Evet. Neyse. Hürrem beklediğimin aksine bir hayli temkinli davranıyor. Hislerine yenilmedi. Ama yenilecek. Mutlaka hata yapacak. Bunun da tek bir yolu var. Malum. Hünkârımız perşembe gecelerini yalnızca Haseki Sultanı ile birlikte geçirir. Eğer bu kaideyi bozarsan, bir kere olsun bozarsan, işte o vakit Hürrem'in sonu gelir.